Adnan Bey, dünkü şehidimiz Ömer Güney'e şehadetinden bir gün önce arkadaşı mesaj yazmış. Seni düğün masası gibi bir yerde gördüm rüyamda diyor. Şehidimiz de bizim düğünümüz şehadet şerbetini içtiğimiz gündür diye cevap yazıyor.
Allah Allah! Allah Allah! Helal olsun aslanıma benim. Koç yiğit.
Bugün Ömer Güney'i memleketi Sivas'ta uğurlamaya 20 bin kişi geldi.
Bak Sivas görüyor musun? Evet. Ya 20 bin kişi çok az kardeşim Sivas için. En az 1 milyon kişi olacak. En az. Ya kardeşim o senin için dağlarda Allah rızası için eksi 20 derece çatışmaya giriyor. Sen de onu uğurluyorsun. Resulullah'ın yanına uğurluyorsun. Kalk evinden bir 5 dakika git ya. Bir kendini yor. Ne olacak ya? Yarım saatini, bir saatini alır yani. Yık ortalığı ya. 20 bin kişi ne demek ya? Şehide. Sen öyle yaparsan bütün Avrupa, dünya korkar senden. Sarsılır ortalık. Sen şehidine sahip çıkıyorsan vatanına sahip çıkıyorsun anlamına geliyor demektir. Adam ödü kopar sana operasyon yapmaya. Sen bir şehide 1 milyon kişi toplarsan adam der ki bu iş olacak gibi değil, biz vazgeçelim der. Ama sen neme lazımcı dersen bunlar uyuyor der adam. Biz devam edelim der.
Şehidimizin fotoğrafı ve cenazeden görüntüler var.
Ya hep de yakışıklı benim aslanlarım ya. Ben koç yiğitlerim.
Evet.
Şehidimizin bazı yakınları ağlayınca şehidimizin dayısının oğlu Serdar Yılmaz ağlayan yakınlarına kardeşim ölmedi ağlamayın, vatan hainlerini sevindirmeyin demiş.
O da özel harekat. Evet.
O aslan işte kabadayı delikanlı da onun için.
Dayısı.
Ya bak mesela daha şunu bir türlü ikna edemedik. Ya ne demek ağlamak? Sen cennete mi cehenneme mi gideceksin belli değil. O cennete gitti, kurtulmuş o. Neye ağlıyorsun? Sen sonsuza kadar mı yaşayacaksın? Neyin matemini tutuyorsun? Allah onu şereflendirmiş. Olmaz bunlar.